bu tamamıyla siyasal amaçla kullanılan bir oyundur. Türkiye halk egemenliğine dayanan laik ve çağdaş bir cumhuriyettir. Geleneksel ...alışkanlıktan örtülen başörtüsü ile ideolojik boyutu olan başörtüsü yahut türban şeklinde ayrımının çok net bir şekilde yapılması lazım amaç toplumu ileriye götürmek ve özgürleştirmektir. Şimdi şu var, e, tek tük olup müsamahayla bunu yapmak başka, bunlar toplu olarak gelip bunu bir hak olarak talep ettikleri zaman sorun başka. Başörtüsü dini inançlar için değil... Siyasal bir simge, bir siyasi hareketin göstergesi olarak kullanılmaktadır. Ee, şimdi eğer siz bir de topluma e, değişim, e, bir zamanlar özelin istediği gibi dönüşüm, transformasyon yaptırtmak istiyorsunuz veya da devrim boyutunda bazı şeyler yapmak istiyorsunuz. Tabii ki insancıklara sormayacaksınız. Acaba bunları istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Bizim amacımız toplumu çağdaşlaştırmak. Tamam. şunu söylüyorum Nur Hanım'a, siz kimsiniz? Siz Tanrı mısınız? Siz hangi ahlaki yetkiye dayanarak toplumu çağdaşlaştırma gibi bir idealin peşinden koşuyorsunuz? Bu ahlaki mesela kaygınız ben bu toplumun bir parçasıyım. Ve çağdaşlaşmak istemiyorum. Ne, neden benim hayatımla ilgili hesap yapıyorsunuz? O zaman ben de sizin hayatınızla ilgili hesap yapsam. Doğru mu olacak bu? Doğru mu böyle bir şey? Toplumu çağdaşlaştırmak falan değil. Nedeniyetin temeli şudur. Pirvalizmi muhafaza etmek. Çok bir bir hayat tarzının değer hayat tarzını bastırmasını engellemek. Sosyolojik olarak bu yapıldığı takdirde suçtur zaten. Ceza kanunları bunu tazmin etmelidir. Yani ben size gelip silah zoruyla başınızı örtüyorsam bu bir suçtur. Kriminal eylemdir. Bu cezalandırılmalıdır. Bu gayet basit. Bunda itiraf olması için bir sebebi yok. Diğer mesele de şu. Kamu otoritesinin devletin toplumu çağdaşlaştırmak gibi bir görevi yoktur. Zaten çağdaşlaşan hiçbir toplumda da devletler arkadaşlar. Bu kavramların hiçbir anlamı yoktur. En büyük çağdaşlık özgürlüktür. Ben her türlü totalitarizme karşı 20 senedir şiddetli mücadele yürüten bir insanım. Sağ totaliterizm, sol totaliterizm, dinci totaliterizm benim için fark etmez. Ben özgürlüğün peşindeyim. Burada da arkadaşların düştüğü temel hata şu. Hep başkalarını tanımlıyorlar. Ve başına yatan kadınlar hep edilgen olduğunu. Ya kötü maksatlar, mesela siyasi ideolojik maksatlar peşinde koştuktan düşünüyorlar. Veya da erkek egemen, kültürün baskısıyla veya işte para mara yerine kandıktan düşünüyorlar. Neden bu insanlara kendiniz gibi güven duymuyorsunuz ki? Hayat tarzımızı iyi bulabiliriz, bilimsel bulabiliriz, çağdaş bulabiliriz, dini bulabiliriz, şöyle veya böyle bulabiliriz. Bunda hiçbir birisi yok. Herkesin hayat tarzı kendisine aittir. Yanlış olan şey, kendi hayat tarzımızı garantinin altına almak için başkalarının hayat tarzını bastırmaya kalkışmaktır. Toplumdaki en küçük azınlık bireydir ve her birey doğuştan bu haklara sahiptir. Bu haklar asla ortadan kaldırılamaz. Çoğunluğun kanaatine, devletin kanaatine, kamu otoritesinin kanaatine, otur kanaatine bağlı değildir bu haklar. Türkiye'deki bütün yeni kadınlar başı örtülü bir tek kadın baş açık gezmeye dirense, bu kadınların bu baş açık kadına baskı yaparak başını zorla örtülmeye ne kadar hakkı varsa, tersini bile o kadar hak söz konusudur. Ee, Sayın Yaylayla yüzde yüz mutabık. İtirazımlar tamamen aksi istikamette konuşuyoruz. Ben bir siyasi projesizlikten bahsediyorum. Duramın bir siyasi projeden bahsediyor. Benim buradan çıkarttığım sonuç şudur. Siyasi hmm. otorite veya bürokratik otorite toplumu değiştirmek doğrultusunda hesap yapamaz. Proje geliştirmek ve bunu kamu gücünü kullanarak uygulamaya koyamaz. Nurhan'ın tam tersini söylüyor. Nurhan diyor ki eğer bir grup siyaset adamı mesela kafasında ideal bir projeye sahipse, daha iyi, modern, çağdaş her neyse, ideal bir toplum yaratmak istiyorsa ve ben bu de da değişimi, bir, yaratmak değişimi yaratmak bir gerektiriyorsa, bir diyor, değişimi gerektiriyorsa, değişimi gerektiriyorsa inisiyatif alması, halkı önemsemeden inisiyatif alması söz konusu olabilir diyor. Evet. Ben tamamen farklı bir çizgideyim tabii ki. Ee, ben Hegelci de değilim, Marksist de değilim. Yani toplumun böyle atlanacak, işte çağdaşlık öncesi, çağdaşlık, çağdaşlık sonrası gibi bir ritmik, evrim çizgisi üzerinde gittiği kanaatında değilim. Ne de değilim. Benim, de, de benim de, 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 gayet basitim özgür olmak istiyorum. Ve bu özgürlüğü başkalarının pahasına kazanmak istemiyorum. Bu kadar da sonuç Ben ateistin de özgürlüğünü savunuyorum, Yahya başahidinin de özgürlüğünü savunuyorum, Hristiyan'ın da özgürlüğünü savunuyorum, Müslüman da özgürlüğünü savunuyorum. Herhangi bir dini inancı özgürlüğünü de savunuyorum. Dolayısıyla benim savunduğum değerler çerçeve değerlerdir. Toplumsal beraberliği mümkün kılacak değerlerdir. Sizin savunduğunuz değerler çağdaşlık adına toplumun bir kesimine tepeden belli değerler üzerine bilimsetme değerleridir. Şimdi siz zannediyorsunuz ki kamu otoritesi hep sizin kontrolünüze kalacak. Dolayısıyla bu böyle gidecek. Tersinden düşünün lütfen. Kamu otoritesi başka bir gücün eline geçti. Sizin değerlerinize ters bir gücün eline geçti. Ne yapacaksınız? Nasıl sanacaksınız kendinizi?